MasterChef'te basit bir şekilde birinci olacağım.
Ben her gün uyandığımda gözlerimi açmadan kupanın verildiği sahneyi gözlerimde yaşıyorum şefim.
MasterChef Türkiye iki bin yirminin finaline hoş geldiniz.
En başından beri tek bir gaye vardı. O da oradaki kupayı, o dönen güzel kupayı almaktı tabii ki de.
Hiçbir zaman bir başkasını elemek hedefim olmadı. Her zaman kendimle yarıştım.
Büyük final bir değil, iki gün boyunca sürecek. Bugün aldığınız puanlar bir sonraki güne taşınacak. Daha sonra canlı yayında şurada gördüğünüz kupayı ikinizden birine vereceğiz.
Sevgili şefler, MasterChef Türkiye'nin finalindeyiz.
Sakin ol. Zamanlar. Sakin ol.
Konsantre olun hadi.
MasterChef Türkiye'ye geldiniz, ilk yemekleri yapacaksınız.
Görsel olarak farklı bir tabak mı göreceğiz?
Evet, farklı bir tabak.
Ya hayal ediyorsun tamam ama tabaklamadığı sürecinde anlamsız kalır.
Bütün yeteneklerinizi gösterdiğiniz tabakları bekliyoruz.
Yapma.
Çıkmıyor mu?
Nasıl çıksın?
Bugüne kadar öğrendiğiniz her şeyi yansıttığınız tabakları bekliyoruz. Domatesten limondan nereye geldik bak.
Ben bugün kendime çok şaşırıyorum.
Yanlış teknik. Barbaros, neden böyle yapıyorsun?
Yarın akşam canlı yayında Türkiye'nin MasterChef'i belli olacak arkadaşlar.
MasterChef Cumartesi akşamı T V sekizde.